Gülben Ergen külot giymiyormuş.
Bakma, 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 lütfen bakma abi, lütfen bakma.
Dedikoduyla aram çok iyi. Dedikoduyu çok severim gerçekten.
Yalan söyleyip çok pis yakalandığım çok oldu. Genelde kızlarla.
Hiçbirini gizlice takip ettin mi? İnternetten de. Yani stalk canavarı.
Tabii canım, hayatım öyle geçiyor.
Ah bu dedikodu var ya, ah o insanların ağzı burnu. Susmayan insanlar.
Hayran olduğum mesela Russell Crowe vardı, öyle izlediğimiz kadar filmleriyle işte Türkiye'ye gelmişti. Ben onunla ilgili bir şey görmüştüm. Üzülmüştüm yani. Aslında sertte mesela. Böyle çok sert, bağıran çağıran falan. Öyleymiş.
Fazla yani hayal kırıklığına uğrarım değil de yani şaşırırım diyelim. Evet, Fazıl Say falan gibi insanlar.
Fatih Akın. Göründüğü gibi değilse hayal kırıklığına uğrarım.
Sezen Aksu diyorum.
Fatih Terim diyeceğim bu soruya. Çünkü kendisini çok fazla savundum insanlara karşı. Seveni var, sevmeyeni var. O yüzden düşündüğüm gibi bir insan değilse çok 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 üzülürüm.
Ben Johnny Depp'i çok severim ve yeni birkaç gündür bu kadına şiddetle ilgili haberleri çıktı ve mahkemelik olmuş ya. Bunları duyduğumda gerçekten çok üzüldüm.
Hiçbir ünlü göründüğü gibi değildir ki.
Birol Güven. Yok yok. <laughs> Yok, kim olabilir ya? Yani genelde göründüğü gibi değiller zaten. <laughs> Gökhan Özen. <laughs> Ay ben Gökhan Özen'e mektup yazdım ya, sevgilin olduğunu televizyondan mı öğrenecektim <laughs> diye.
Aman ünlülerin hangisi sanki göründüğü gibi ki? <laughs> Hepsinin bir ekranda yarattığı persona var. Magazinler sağ olsun. Biz hepsini bir şekilde görmek istediğimiz ya da bize gösterilmek istendiği gibi görüyoruz yani ama hiçbirisine şaşırmam.
Ya ünlülerin çoğu göründüğü gibi değiller <laughs> zaten. Ama dediğim gibi ben hem insanların değişmesini isteyen biri değilim. Beklentileri olan biri değilim. Hani ne olursan ol gel felsefesi var biraz bende. O yüzden bu da böyleymiş deyip geçerim.
Tanıdığım ünlü kişi.
Gökhan Özen'in jet ski ile kaybolması.
Gökhan Özen'in Amanda ile sevgili olması işte, unutamıyorum abi, Brezilyalı top modelle. Hiç aklımdan çıkmıyor. Çok aşık.
Banu Alkan ve onun sevgilisi Murat Taşdemir mi, Pekdemir mi, o lanet adam. Abi adam adam tuttu. Kadına tokat attı ya. Canlı yayının ortasında, 2000'lerin başında. Böyle Banu Alkan güzel güzel beyaz beyaz orkidemi söylüyor. Üzerine yorganını <laughs> takmış.
Oturuyorlar bir sabah programındalar mı neler, bir magazin programındalar herhalde. Banu Alkan işte ilişkisine dair işte Murat Bey'e dair böyle sıkıntılarını döküyor orada. Ve Murat bir anda tokat atıyor Banu Alkan'a. Ve şok yani, sen kim köpeksin gerizekalı, sen kimsin kime tokat atıyorsun?
Ha, Erol Köse'nin magazin haberine çok şaşırmıştım. O zaman Gülşen'e ilanı aşk etmişti. Evliydi de galiba. Eşinden ayrılıp hani Türk halkından aşkıma destek istiyorum gibi bir haber okumuştum.
Aşkıma da buradan Türk halkına destek bekliyorum.
Çok şaşırmıştım.
Saygılar.
O tuvalet penceresinde ne işin vardı? Hiç mi düşünemedin oradan inemeyeceğini? Hande Ataizi tuvalet penceresi diyor.
İbrahim Kutluay, Demet Akalın ve Demet Şener ilişkisi. Bunu unutamıyorum.
Aslında benim başıma gelen bir magazin olayı vardı. Yani ismini şimdi burada vermeyeceğim. Tamam, bir tane kız arkadaşım. Arkadaşım bak. Altın içinde kız arkadaşım. Eve geliyor. PlayStation oynuyor arkadaşlarla, biliyorsun. Erdem de biliyor. PlayStation oynarken tabii ki kız arkadaşım bende kaldığı için gardırobama giriyor. Şortumu, tişörtümü giyiyor. Yani gidiyor, bunu giyebilirsin. PlayStation oynarken. Bir gün o arkadaşım gidiyor Beyoğlu'nda içi kafası bir güzel. Tabii fotoğraf, böyle fotoğraf çekmişiz böyle. Fotoğraflarımız var benim kendi evimde. Ondan sonra gidiyor Beyoğlu'nda içiyor, içiyor, kafası güzel oluyor. Bu fotoğrafları paylaşıyor. O ara Facebook var. Facebook'ta paylaş. Facebook'ta da yer bildirimi var ya zaten, yuva yıkan o yer bildirimi var ya. Herkesin yuvasını yıkmıştır o. Yer bildirimde Beyoğlu'nda zaten gazeteciler hemen hazır ya. Hemen o Beyoğlu'nda o kızın olduğu mekana gidiyor. Aa siz işte böyle fotoğraflar paylaşmışsınız, siz Ersin Korkut'ta sevgili. Mesela bu magazin olayı beni bayağı şey yapmıştı. Yani canım sıkılmıştı ona yani. Ne gerek var yani?
Kendi magazin haberim vardı bir tane, çok saçma. Kadın İsterse de oynadığım dönem Hülya Avşar'ın Kaya Çilingiroğlu ile evliydi o zaman. Beni Kaya Çilingiroğlu'na benzetiyordu. Medyada, magazinde galiba 2-3 ay falan döndü ve o kadar komiğime gitmişti ki bu durum yani. Bana bir şey katmadı ama.
Aklımda yer etmiş magazin haberi olmaz. Çünkü magazin haberi haber olduğu gün değerlidir. Belki birkaç gün yan etkileri olabilir. Sonra unutulur. Dolayısıyla benim hard diskimde herhangi bir magazin haberi yok.
Gülben Ergen külot giymiyormuş. Yani gerisini hatırlamıyorum da o kısmını hatırlıyorum.
Ne dedin sen?
Dedikodu yapmayı <laughs> seviyorum.
Dedikoduyla aran nasıl?
Çok iyi.
Dedikodu kazası geçirdin mi hiç?
Çok.
Dedikoduyla aram çok iyi. Dedikoduyu çok severim gerçekten. İnsanların arkasından konuşmayı severim. Söylerim de. Hatta bazen derim ki abi sen git biz senin arkandan konuşacağız derim. Severim arkadan konuşmayı.
Yani sonuçta kötü bir şey yapmıyorsun yani. Onun hakkını yemiyorsun, ne bileyim. <clears throat> Saldırmıyorsun. Birisine gidip de kötülemiyorsun yani. Birebir yakın arkadaşım. <laughs> İşte mesela ben Ezgi'yle <laughs> oturup ay biliyor musun o da şunu yapmış, bunu yapmış falan oluyorsun yani.
Yani yapmamak mümkün değil ama henüz geçirmedim.
Dedikodu işitiyorum da pek yapmam.
Böyle küçük çaplı kendi arkadaşlarımızın arasında, tabii böyle çok fazla kişiliklere dokunmadan ve aslında kişilerin yüzüne de söyleyebileceğim tarzda dedikodular yaparım ben. Hiç de bununla alakalı bir kaza geçirmedim.
Dedikodu yapmam ama dedikoduyu dinlemeyi çok severim. Bir dedikodu kazası geçirmedim. Geçirdiysem de hatırlamıyorum. Oturup şu şunu yapmış, bunu yapmış demeyi hiç sevmem. Ama diyenleri dinlemeyi seviyorum. Yani ben kavga izlemeyi de severim. Öyle de bir tarafım var.
Dedikodu veririm, alırım ama benden çıkmaz.
Dedikoduyla aram iyi değil. Geçirmedim.
Hiç işim olmaz.
Hadi hadi.
Olmaz.
<laughs> Hiç sevmem. Yapanı da sevmem. Hiç yapmadım hayatımda. Gıybet.
<laughs> Ya dedikodu ben hiç sevmem dedikodu. Ben dedikodudan nefret ederim. Ben direkt söylerim. <laughs> Bak direkt hiç kimsenin arkasında konuşmam ama direkt söylerim.
Ah bu dedikodu var ya, ah o insanların ağzı burnu. Susmayan insanlar. Bir de fısıltı enteresan bir şeydir yani. Yani sessiz sinema oynarsın, işte ne bileyim ihtiras rüzgarlarıdır filmin ismi de en son işte kalorifer peteğine döner ya yani onun gibi çok çok fazla dolu.
Bence dünyadaki en yüce duygu. Onsuz yaşayamam. Gerçekten.
Ay aşk çok güzel bir şey ya. Yani derbeder de eder. Ama çok güzel bir şey bence.
Ne güzel bir şey, ne düşünüyorum?
Aşk olsun, hep olsun aşk.
Allah herkese kolaylık versin. Yani başarılar diliyorum.
Niye şikayetçi misin?
Yok canım, herkes yaşasın. Güzel şeyler bunlar. İnsan hayatta her şeyi yaşamalı bence.
Aşk bir mantıksızlık halidir. Tanımlanabileceğini düşünmüyorum. Rasyonel olmadığı için.
Çok kıymetli bir şey. Tabii doğru kişiyle yaşandığında İnanılmaz bir his.
Ben aşık olduğum zaman her şey çok yoğun. Cildim bile daha güzel oluyor benim. Aşık olması gerek bir şey her zaman. 3 öğün günde en az.
Aşk ne isterse onu düşünüyorum yani.
Aşk, sevdiğin insanı bulmak.
Güzel, doğru insan ve güzel bir insanla olduğu müddetçe sanırım çok güzel oluyor yani.
Ben aşk konusunda çok oturup düşünen biri değilim. Çok şükür harika bir aşk yaşıyorum. Zamansız olduğuna inanıyorum. Sadece hep böyle bir eskiyip eskimeyeceğiyle ilgili sevgiye dönüşme klişesi geyiği vardır ya. Onunla ilgili bir şey söylemek isterim. Aşk bence çok iyi beslenmesi gereken bir çiçek. İki taraftan herhangi biri onu yeteri kadar beslemezse çok çabuk yara alabiliyor. Hani bu beslemeyi başarabilirse karşılıklı iki tarafta hiç solmayan bir çiçek. Kendisi hakkında böyle düşünüyorum. Aşkın olduğu her yere selam olsun.
Aşk ya, aşk karşılıklı yaşanırsa çok güzel olur. Ben yıllarca birini sevdim. Karşı tarafın haberi yok ya. Ya böyle saçma bir şey olur mu ya? Karşılıklı yaşanırsa güzel olur ama tek kişi olarak saçma.
Platonik aşka karşıyız.
Platonik aşkı zaten onu dedim Erdem az önce.
Karşıyız diyorum.
Karşıyız abi, saçma.
İlk platonik aşkım Elvis Presley'di.
Patrick Swayze.
Hülya Avşar.
Bir Mariah Carey var. Şarkı söylemesini dinlediğimde aşık oldum.
İlk platonik aşkım Monica Bellucci.
İlk ünlü aşkım Mustafa Sandal'dı. Sonra Gökhan Özen'le uzun bir birlikteliğimiz <laughs> oldu.
Sonra son dönemde Olga Kurylenko.
Zorro filminden Catherine Zeta-Jones diyebilirim. Ama ondan daha bir ilk ne olur? Belki Cindy Crawford'lar falan olabilir yani.
Meg Ryan.
İlk.
Meg Ryan.
Son.
Meg Ryan.
Hala seviyorsun o zaman.
Meg Ryan yani son. Bilmiyorum. En son ne zaman resmini gördüm hatırlamıyorum ama.
Walking Dead dizisinin Maggie'si vardır. Lauren Cohan. O diyebilirim. Evet.
Mehmet Günsür en son.
Ya benim platonik aşkım olmaz. Ben sinir bozucu, saçma sapan, gerçekçi bir insanım. Ben masal bile dinleyemem. Kırmızı başlıklı kızı bile saçma bulurum. O yüzden hiç öyle hayaller, ütopikler. Ben gereksiz gerçekçiyim.
Yalan söyleyip çok pis yakalandım çok oldu. Genelde kızlarla.
Oldu. <laughs> Next.
Resmen suçüstü bile yakalandım.
<laughs> Pembe yalanlarım olmuştur ya.
Yalan söyleyemem çok. Yani belli olur.
Hayır, ben gerçekten bunu böyle klişe algılamayın. Yalan söylemem. Söylemem. O yüzden de yakalanmadım hiç.
Olmadı.
Hiç olmadı.
Yok, olabildiğince gerek duyduğum bir şey değil yalan. Çok ender olarak yani söylersem de kılıfını mutlaka uydurmuşumdur yani.
Yok. Hiç öyle bir durumum olmadı çok şükür. Yalan söylemeyi becermişim demek ki. <laughs>
Olmaz. O konuda biraz hani mütevazi olmayayım. Yalan söylersem bayağı bir düşünürüm, taşınırım. Yani seri yalan söyleyebilirim falan. Yakalanmam. Yok, yakalanmam.
Enerjist adam.
Şey yapabilirim, onu handle edebilirim yani. Kurtarabilirim kendimi.
1 Nisan'da çişli mopu uyuyan Prep'in kafasından böyle sallandırıp onu gıdıklayarak uyandırmıştım.
Birilerinin kafasında yumurta kırmaktır 1 Nisan'da.
Böyle askerdeyken saçma sapan arkadaşlara bir bölüye böyle bir şey parola sormuştum. Onları yere yatırmıştım, süründürmüştüm falan. Saçma sapan bir şey yapmıştım, evet. Komik değildi.
Ölü bir tane arı buldum okulda. Ondan sonra çok yakın arkadaşım vardı. Onun saçına bıraktım. Yani çığlıklar, kıyametler. Of, çok kötüydü ya. Bayağı kötüydü yani. Ve sonra bir de o atmaya çalışırken işte saçından başından battı.
Nereye battı?
Meğerse arıya da alerjisi yok muymuş bunun?
Var mıymış yok muymuş?
Varmış.
En pis mi bilmiyorum ama beni etkileyen, çok pişman olduğum diyelim. Pişmanlık burada tam kelime oluyor mu bilmiyorum da. Kızım küçükken 10 yaşlarındaydı galiba, işte koyunları gördü. Ama ne tatlı yerim seni falan dedi. Ben de yiyorsun zaten dedim. İğrenç bir şakaydı bence. <laughs> Bir süre et yemedi.
<laughs> Hatırlamıyorum ki, ben hep kaliteli şaka yapıyorum.
Yok ya, ben insanları üzecek şakalar yapmam. Yok, yapmadım.
Benim bütün şakalarım kelimeleri bölerek saçma sapan, işte o Soğuk Savaş'taki gibi o senelerdir yaptığım bir şey. Hatta ortaokul zamanlarından meşhurumdur. Kötü espriler konusunda ün salmışımdır. Hani o kötü esprinin insana yaşattığı ıy duygusunu onunla çok eğleniyorum. Mevzu bundan ibaret. Kötü şaka sevmem. İşte su şakası veya bilmem pislik şakası. Çok aram yoktur onlarla. O yüzden de çok yaptım diyemem.
Hayır, böyle eşek şakası falan yapıp birisine.
Yok, nefret ederim. Hiç böyle eşek şakası da yoktu. Hep kaliteli şaka yaparım.
Nasıl böyle sünger şey vurmuştunuz ya.
Oo, ha.
Anlatın.
Ama bak o ben su şakası olsun, Bah bir kapının arkasına saklan, bah diye böyle atar şakalar. Ama Bülent Emrah Parlak yaptığı bir şakayı size anlatayım arkadaşlar. Biraz zamanınızı alacağım. Şey turnesindeyiz. Çok güzel hareketler turnesindeyiz. Bir anım bak şöyle. Sahneye gireceğim, Murat Eken çıkacak bak. Sahne, antre. Ben sahneye adımımı atacağım, Murat Eken çıkacak. Adımımı tam atarken arkadan çat diye vurdu. Ben seyirci karşısına çıkarken de <laughs> diye güldüm böyle. Mal gibi kaldım falan.
Çok fazla pis şakam oldu. Konservatuar zamanlarında küçük bir ekibimiz vardı. Şehir dışına konsere gittiğimiz zaman biz toplanırdık. Bu sefer kime şaka yapacağız, kurban kim olacak diye belirlerdik. Bir gün Bodrum'a gittik. Bodrum'daki kurbanımız da benim oda arkadaşım olacaktı. Çocuk duşa girdi. Ondan sonra ben de çıkıyorum diye seslendim. Hemen bir arkadaşımı içeri aldım ve dolaba sakladım. Biz de balkona çıktık izlemek için cümbür cemaat. Çocuk çırılçıplak çıktı. Dolabı açtığında tek aklına gelen şey bakma ve o şaşkınlıkla kendi gözlerini de kapattı ve bağırmaya başladı. Bakma, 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 lütfen bakma abi, lütfen bakma. Bakma, kapat gözlerini.
Murat Eken bana böyle bir şaka yapmıştı. Sonra turne, bir İzmir turnesinde ben böyle şurada sehpada bir tane bulmaca. Hayatımda da ilk defa bulmacayı orada gördüm. Hani bunu bir şey doldurayım, şu kareleri doldurayım derken şöyle bu oturduğumuz koltuğun arkasında böyle bir puf. Yuvarlak bir puf var. Pufu da nasıl görecek böyle puf. Eline aldığın zaman böyle, ben böyle bulmacayı çözerken Bülent Emrah Parlak arkadaşım o pufu alıp, tamam mı? Kafamda hafif böyle bulmaca çözüyorum. O hızıyla böyle kaldırıp çak diye kafama vurdu ve o pufun altında da şöyle ince bir 5'e 10 tahta vardı. Ya yemin ederim var ya, karanlık böyle hiçbir şey görmedim. Tam böyle gözüm açıyor böyle. Koşmuş böyle bir şeyler falan. Bir döndüm dedim inşallah Murat Eken'dir dedim. Bir döndüm Bülent Emrah Parlak ama böyle kanka kanka böyle ağlayacak gibi falan. Bülent dedim bak, Bülent dedim.
Yo, ağzını burnunu kıracağım seni diyor. Bülent dedim bak gideceksin Murat Eken'e benim gözümün önünde. Öyle bir tokat vuracaksın ki ancak öyle affederim seni Bülent. Ancak öyle. Bülent tamam tamam dedi. Ay öyle. Baktım Murat call center'la telefonu konuşuyor. Alo efendim yok öyle değil işte sonra Bülent de diyor ki telefonu indirsene, telefonu indirsene bir şey diyor. Telefonu indirsene indirdi. Çak!
Murat'a mı vurdu?
Vay, nasıl vurdu ama yemin ederim var ya böyle çene gitti ya böyle. Saniyede çene gitti. Murat dede. <laughs> Ayağına dakika Murat. Maşa kullanırım. Maşa.
İntikamımı böyle alırım.
Hiçbirini gizlice takip ettin mi? İnternetten de. Yani stalk canavarı.
Tabii canım, hayatım öyle geçiyor.
Oho.
Burada saymamla bitmez herhalde.
<laughs> Next.
<laughs> Yapmışlar vurmuştur ya. Vallahi oldu.
Takip ettim ama hep hüsran oldu.
Araştırma yaptım mı diyelim, yumuşatalım, evet.
Tabii ki oldu yani.
Hayır.
Hayır, hiç etmedim. Çok düz bir insanım.
Hiç alakam yok <laughs> konularla. Bir kere takip derken çok eski bu. Yine üniversite bir zamanlarında 90, 94, 93, 94 olması lazım. 20 yaşındaydım. Ayrıldığım kız arkadaşımı bir kere takip etmiştim. Öyle bir <laughs> takip durumu var. Hayatımda tektir.
Bir aldatılma hikayesiydi. Tam bir Sherlock Holmes gibi ettim ve haklı da çıktım. Çıkmasam iyiydi ama çıktım.